Türkçe Sırlarının sevgili izleyicileri, aşk, şöhret, kalp kırıklığı ve zafer hikayelerinin tüm çıplaklığıyla ortaya çıktığı kanala hoş geldiniz. Bugünün derinlemesine incelemesine başlamadan önce abone olmayı, bize daha fazla destek vermek isterseniz katıl butonuna basmayı ve burada olduğunuzu bize bildirmek için beğen butonuna dokunmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Çünkü her zaman olduğu gibi sesiniz bu topluluğu şekillendiriyor. Ve şimdi Türk medyasını elektriklendiren ve sınırlarının çok ötesindeki izleyicileri büyüleyen bir açıklamaya geçelim. Türk televizyon ve sinemasının en parlak yıldızlarından Aybüke Yılmaz, kimsenin beklemediği bir şekilde kişisel hayatına bir pencere açtı. Çekiciliği, uluslararası başarısı ve hit dizi Kuma'da Emre Özmen ile olan yadsınamaz ekran kimyasıyla tanınan Aybüke, Emre ile bir zamanlar evliliğe doğru somut adımlar attıklarını açıklayarak dünyayı şaşırttı. Yakın zamanda verdiği bir röportajda son derece samimi bir şekilde konuşan Aybüke, "Evlenmeyi zaten denedik ama doğru zaman değildi," dedi. Sözleri gök gürültüsü gibi yankılandı. Yıllarca hayranlar çiftin romantizmi hakkında spekülasyonlar yaptı. Ancak Aybüke'nin kendisi ilişkilerinin sadece ciddi olmadığını, neredeyse evliliğe yol açtığını ilk kez itiraf etti. İlişkilerin şefkatten daha fazlasını gerektirdiğini vurgulayarak daha da açıkladı, "Emre benim için sadece bir sevgili değil. Hayatımda çok özel bir yere sahip. Bağımız yıllardır sürüyor, ancak evlilik sadece duygularla ilgili değil, zamanlama ve koşullarla da ilgili. O zamanlar ikimiz de muazzam baskılarla karşı karşıyaydık, zorlu projeler, uluslararası kampanyalar, durmaksızın çekimler. Zamanlamanın doğru olmadığını fark ettik." Sözleri, uzun süredir bir gizem olarak kalan hayatının bir bölümünün perdesini araladı. Ekrandaki en sevdikleri çiftin kameraların ötesinde bir hikayesi olup olmadığını her zaman merak eden hayranlar aniden doğrulanmış oldu, vardı. Röportajdan alıntılar yayılır yayılmaz, sosyal medya platformları hareketlendi. Bazı takipçileri Aybüke'nin dürüstlüğünü alkışlayarak, onun ve Emre'ninki kadar derin bir aşkın gizli kalmaması gerektiğini söyledi. Diğerleri ise çiftin yolculuğunun nikah masasında sonlanması gerektiğine inanarak hayal kırıklığını dile getirdi. Birçok kişi, denedik, ifadesini didik didik ederek Gizli nişan partileri mi yoksa sessiz düğün hazırlıkları mı yapıldığını merak etti. Sevgili Turkish Secrets ailesi, siz ne düşünüyorsunuz? O zamanlar Aybüke ve Emre'nin evlilik planlarını açıklamalarını ister miydiniz? Yoksa beklemek daha akıllıca bir karar mıydı? Aşağıda bize bildirin ve unutmayın, abone olup katıla basarsanız, bu konuşmaların her zaman bir parçası olursunuz. Aybüke'nin sözleri manşetlere hakim olurken, Emre Özmen sessizliği seçti. Ancak yorum yapmaması dramayı daha da artırdı. Oyuncuya yakın kaynaklar, evlilik konusuna her zaman karmaşık duygularla yaklaştığını fısıldadı. Aybüke'ye hayrandı ve bu olasılığı ciddiye alıyordu. Ancak kar.